Peki doktor bey, oyun bağımlısı çocuğuma nasıl bir yaklaşım benimsemeliyim?
Şöyle, ilk aşamada bir defa teşhisimizi netleştirmemiz lazım. Kapsamlı bir değerlendirme yapmak lazım. Çocuğumuz gerçekten oyun bağımlısı mı? Çocuğun akademik başarısına bakmak lazım. Sosyal ilişkilerini değerlendirmek lazım. Oyunda geçirdiği süreye bakmak lazım. Oyun için feda ettiklerine, verdiği tavizlere bakmak lazım. Evet, okey, çocuğumuz oyun bağımlısı. Ne yapacağız? Uygulanabilir yasaklar koymak lazım. Yani çocuğa tamamen oyunu yasaklamak doğru bir yöntem olmaz. Çocuk o zaman farklı reaksiyonlar gösterir. Uygulanabilir sınırlamalar getirmek lazım. Örnek veriyorum, bir şeyin karşılığında oyun oynamasını sağlayabiliriz çocuğun. Oyun süresini 2'ye 3'e bölebilirsiniz. Oyun süresini kısaltmaya çalışabilirsiniz. Üçüncüsü psikoterapi desteği. Bilişsel davranışçı terapi şüphesiz ki çok destek olacaktır çocuğa. Hem dürtü kontrol bozukluğunda destek olacaktır, hem zaman yönetiminde faydası sağlayacaktır. Ama bu psikoterapi sürecini aile terapisini de eklemek lazım. Yani ailenin diğer bireylerinin de bu süreci dahil etmekte fayda var. Dördüncüsü ve son olarak da önerebileceğim şudur çocuğa. Oyun dışı aktivitelerin, yani sosyal hayatını desteklemek lazım çocuğun. Yani çocuğa dışarıda da bir dünya kurup, örnek veriyorum bir spor aktivitesi olabilir, müzik olabilir. Çocuğu desteklemek oyun bağımlılığını azaltacaktır. O süreçte ona destek olacaktır.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.